Merhaba arkadaşlar. Bundesliga Werder Bremen kariyeriyle devam ediyoruz. Hatırlayacağınız gibi Arjantin maçından sonrasında kalmıştık. Hızlı bir şekilde video süremizi aşmadan ilerleyeceğiz. Bakın Arjantin maçı ile ilgili haberimiz. Günüre, Mustafa Etigin, yazdı. Evet. Milli görev bitti. Önümüzde Mainz maçı var deplasmanda. O maçla birlikte ligimize devam edeceğiz. Türkiye ile altı maçlık galibiyet serisi yakalamışız. Bu güzel bir rekor bizim adımıza. Fikstüre bir bakalım. Bakın, Almanya ile çeyrek finalde bir bir kalıp elendikten sonra Dünya Kupası'nda maçlarımız bu şekilde. iki bir, üç bir, üç bir, üç bir, iki sıfır, iki bir şeklinde hemen her maç gol yemişiz. Tek maçta gol yememişiz. Tabi zamanla daha iyi olacağız inşallah. Dünya sıralamasında dokuzuncu sıradayız arkadaşlar. Bakın altmış altmış birinci sıralama, sıralardan buralara kadar geldik. dokuzuncu sıradayız. sekizinci sıradaki İngiltere'yi yakalamamıza daha çok var. seksen puanlık bir fark var aramızda. Bakın şuradan sıralama grafiğini gösterelim. Burada bahsetmiştim, altmışıncı sıralara kadar düşmüştük. Daha sonra geldiğim tarihten itibaren bir yükselişe geçtik. Buralarda sabit kaldıktan sonra tekrar yükseldik ve artık dokuzuncu sıradayız. Hedefimiz artık gittikçe yükselmek. Bu arada Ferhat Alkaya'dan teşekkür gelmiş. Artık yaşı geçmiş, otuzun üstüne çıkmış oyuncuları kadroya almıyorum. Dünya Kupası'na onlarla gittik. Tecrübelilerden faydalandım. Fakat iki sene sonra, bir buçuk sene sonra daha doğrusu iki bin yirmi dört senesinde yaşlı olan oyuncular artık otuz dört otuz beşi bulacaklar. Kimisi otuz altı otuz yedi olacak. O yüzden bu bir buçuk sene boyunca gençleri hazırlayacağız. iki bin yirmi dörtte o şekilde gideceğiz. Zaten başka bir şey de yapamayız. Bu oyuncuları hemen listemize ekleyelim. Bakın potansiyelleri çok iyi. Lazım oldukları zaman takip listemizden bakarız. Sürekli söylüyorum, tekrar ediyorum. Takip listenizi geniş tutun. Bunun size faydası olur. Mainz maçından sonra da Şampiyonlar Ligi maçımız var. O maçı da farklı bir videoda göstereceğiz arkadaşlar. Bu maçta toplantıya asistanımızı yollayalım. Çok önemli bir maç değil. iki bin yirmi ikideyiz. Takımımız üst düzeyde. Artık böyle şeylere asistana bırakıyorum. Bazı arkadaşlar sormuş. Talimatları asistana bırakıyorsun abi diye. İşte rakip talimatları falan şeklinde. Arkadaşlar artık iki bin yirmi ikideyiz. Ben tabii ki kontrol ediyorum. Fakat kadro kalitesinden dolayı bazı şeyleri de asistana yaptırıyorum. Siz de bu dönemlere gelirseniz iki bin yirmi ikiye falan ulaşır da iyi bir takım kurarsanız asistanınızı yaptırabilirsiniz. Fakat ilk yıllarda kesinlikle siz yapmalısınız. Bunu ben söylüyorum buradan. Schalke ile de Bayern Münih'in maçı varmış. Bakalım Bayern Münih puan kaybedecek mi? Başa baş bir oyunumuz vardı. Artık biliyorsunuz. Kondisyonlara göre diziyorum kadroları. Kramaric'i bugün ilk on bire alalım. Nasıl bir performans sergileyecek bakalım. Kişna'yı yine aynı şekilde kadroya alalım. Preter'i alalım. Daha doğrusu Halilovic'i alalım. O da üzgündü son dönemde. Burayı değiştirelim. Evet, bu şekilde girelim maça. Bakalım nasıl oynayacağız. Tabi hedefimiz mutlak üç puan. dört bir dört bir çıkıyor rakip karşımıza. Yine kapalı bir oyun sergileyeceklerdir. Ta ki biz ilk golü atana kadar oyunu açmaya çalışacağız. Hemen hemen çoğu maçta bir iki rakip hariç bize karşı kapalı oynuyorlar. Biz de onları açmaya çalışıyoruz. Artık bu devam edecek. Yapacak bir şey yok.
Bunları yapmaya çalışacağız. Ekranımızı büyütelim. Sağ kanat Kramaric, Goretzka, Arlem içe kat ediyor. Top sürmeye devam ediyor. Kaptırdı. Şimdi bir kontratak ararken biz kaptık. Volland, Arlem pasını verdi Goretzka. Kramaric sağ kanat ortasını yaptı. Volland vuramadı. Kalecide kaldı top. Uzun bir kaleci vuruşu. Stoperlerimiz vurdu. Goretzka, sağ kanat Arlem, Kramaric, Arlem, Leonard, Kramaric içe kat ediyor. Mitrovic, ara pası Volland ve gol. Henüz ikinci dakikada. Bakalım. yüzde yetmiş beş iken daha rakip henüz düzgün bir oyun oynayamazken, oynamamışken golü bulduk. Mitrovic çok güzel bir pas verdi. Volland da bitirici vuruşu yaptı. Bizim adımıza maç erken açıldı, erken çözüldü diyebiliriz. Artık ikinciyi, üçüncüyü bulmamız lazım. Bu arada bakın puan durumu bu şekilde. Bayern Münih Schalke maçına bağlı olarak devam edecek. Tabii henüz erken. Henüz on ikinci hafta. Köprünün altından daha çok sular akacaktır. Yine de en büyük rakibimiz Bayern Münih. Güçlü bir kadrosu var. Regenleri de gayet iyi. Şimdi soldan bir orta, şöyle ortaladı. Leonard vurdu ve golü yaptı. Bomboş vurdu kafayı. Çok basit iki gol attık. Rakibimiz basit goller yedi. Bakın Şoley arka direğe ortaladı. Leonard bomboş, etrafında hiç kimse yok. Kafayı vurdu, golü yaptı. Maç iki sıfıra geldi bile. Bakın arkadaşlar, istatistiklerden daha geçen videoda bahsetmiştim. iki gol attık. İkisi de karşı karşıya net şans diyebilirsiniz. Yarı şans diyebilirsiniz. Daha yeni çıktı buraya bir tane. Goller haricinde. Ya bu nasıl oluyor diye insan soruyor. Yani iki sıfır öndeyiz. Golleri gördünüz. Fakat istatistiklerde yok. Yani nasıl atmışız golü? Hayalet gol mü atmışız? Garip bir şey. Düzeltmelerini diliyorum sonraki serilerde. Bu arada sol kanat savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Oyuncularımızın müthiş bir baskısı var. Kaptık ve golü yaptık Mitrovic'le. Bakın önde pres, baskı. Rakip sağdan kendi sahasından çıkamıyor bile. Görüyorsunuz baskıyı arkadaşlar. Bakın kaç kişi? Şu anda üç kişi var. Diğer üç kişi de şurada görüyorsunuz. Bakın durduralım.
Göstereyim. Bakın burada üç kişi ceza alanı içinde. Rakip beş kişi. Fakat buraya bundan baskı var. Bu iki oyuncu buraya baskı yapmış. Görüyorsunuz arkadaşlar baskıyı. Hatta farklı bir açıdan gösterelim. Videomuzu videomuz daha var. Süremiz. Ana tribünden bir bakalım. Görüntüyü. Pardon, buradan değil de tekrarda. Şuradan ana tribün. Bir başka açıdan bakalım. Yüksek dikey açı. Aradığım görüntüyü henüz bulamadım. T V yapsak bu da olmadı. Kale arkasından baksak evet buradan olabilir. Bakın savunmamız orta sahada. Oyuncularımız burada. Ya burayı orta sahayı sayarsak yaklaşık bir altmış metre buradan kalede yerleşimimiz var. Görüyorsunuz yerleşimi, herkes oyuncusunu takip ediyor. Bu oyuncu buraya, bu oyuncu buraya. Bakın bu boşluğa, bu buraya. İki tane orta sahamız ve buradaki baskı. Arkadaşlar işin özü bu. Bir hatadan golü bulduk. Bakın buradan Mitrovic önce kenarda kovaladı. Kayarak müdahale yaptı. Kapamadı. Sonra kaptı, golü yaptı. Tabi rakibimiz de güçsüz bir rakip. Yani bu da bu gerçeği de söylememiz gerek. Ben taktiği göstermek açısından bunu söyledim. Bakın Mainz burada. on üç haftada on yedi puanı var. on iki gol atmış, on beş gol yemiş. Maç başı yaklaşık bizimkini çıkarsan on iki maçta on iki gol yemiş. Maç başı bir gol yeme ortalaması var. Bu arada top sağ kanatta ortalandı. Savunma uzaklaştırdı. Goretzka, Volland. Bakın Volland orta sahada bir forvet olmasına rağmen benim sistemimin temel taşı. Yaptığı işi görüyorsunuz. Şimdi Volland bir ara pas ve gol. Volland'daki o yaratıcılığı, görevini yapmasını, görevini nasıl yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bir uzun top, tek pas. Bakın Şoley'den bir uzun top. Volland'dan tek pas ve Mitrovic'ten bitirici vuruş. Ki Volland bu pozisyonda orta sahadaydı arkadaşlar. Orta sahadan aldı topu. Oyunu açtı. İleriye gidip asisti yaptı. Fenerbahçeliler için söyleyecek olursam bir Alex veya Galatasaraylılar için bir Hacı. Bilemiyorum artık kimin yerine koyarsınız.
Benim sistemimin temel taşı. Bir forvet oyuncusu olmasına rağmen. Bu arada topu orta sahada kaptık. Sol kanattan Şimidel. Uzun bir top. Şöyle indirdi Mitrovic. Kaptı. Orta saha Mitrovic içeriye çıkardı. Volland golü yaptı. kırkıncı dakika beş sıfır. sekiz dakikada bir gol ortalaması yakaladık şu anda. Bakın orta geldi. Mitrovic indiriyor. Volland boş kaleye sadece dokundu. Gerçekten bugün harika oynuyoruz. Mainz on iki maçta on iki gol yemişti. Bu maçta beş gol yemiş oldu. Onlar için kötü bir gün tabi. Devam ediyoruz. Biz de on iki maçta otuz beşinci golümüz. otuz altı desek maç başı üç gol anlamına geliyor. Son sezonumda bu iyi bir rakam. Umarım bu sezonda iyi bitirip artık takımı bırakırım. Farklı takımlar, farklı heyecanlar peşinde koşarız. on sezon bitmiş olacak. Steam'deki o başarım açılacak inşallah. Başarım açılmazsa bir sezon daha kalırım tabi. onuncu sezonda mı açılıyor? onuncu sezon bittik, bitip on birinci sezona geçince mi açılıyor bilemiyorum. Daha önce açtıran varsa videoda anlatabilir. Bu arada rakip geldi. Tehlikeli bir pozisyon atamadılar. Golü yapamadılar. Bizim için şanslı bir anda. Şimdi sol kanattan geliyoruz. Şimidel pasını verdi Şoley, Şimidel, Şoley, Leonard, Goretzka, Volland'a. Volland'dan bir ara pas. Etkili bir ara pas değil. Kaleci uzaklaştırdı. Bir kontra atak şansı. Uzun bir top. Kalecimiz çıkıyor, uzaklaştırıyor fakat kale bomboş. Kale boş ve gol. Kalecimizden bir hata geldi. Golü yedik. Bakın arkadaşlar, topu yeterince uzaklaştıramadı. Tabi savunmamız bu esnada uyuyordu. Pozisyon alamadı, golü yedik. Yapacak bir şey yok. Şimdi oyuncu değiştirelim. Orta sahamız çünkü ikisi de sarı kart gördü. Müdahalelerinde onları rahatlatalım. Bakın. İkisinde sarı kartı var. Bunları rahatlatalım arkadaşlar. Sonra Mitrovic'in yerine de arkadaşlar Benzia'ya şans verelim. Bu arada rakip talimatlarına bir bakalım. Orada bir yanlışlık olmasın. Çünkü rakip ikinci yarıya iyi başladı. Bir yanlışlık yok. Devam edelim.
Bu bizim yediğimiz kaçıncı gol olmuş bir bakalım ligde. Yediğimiz yedinci gol. on iki maçta yedi gol biraz fazla. Bunu Bayern Münih gibi veya beş, dört yapabilirdik. Bakın yenilen gol sayıları burada. Atılan gol sayıları burada. Puan farkı beş şu anda. Evet, burayı Mainz oyuncu değiştiriyor. İstatistiklere bakalım. Her ne kadar yanlış olsa da elimizde başka bir veri yok. Mecburen buraya göre hareket edeceğiz. Rakibin üç tane pozisyonu var. Bizim beş pozisyonumuz var. İstatistiklere göre bu şekilde. Biliyorum anlat, anlattıktan sonra bazılarınız istatistiklere inancını kaybetmiş olabilir. Fakat yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyun bu şekilde yapılmış. İstatistikler bu şekilde tutuluyor. Biz de ona göre değerlendirme yapmak zorundayız. Bu arada bir oyuncumuz daha sarı kart gördü. Üçüncü sarı kart oldu. Faulümüz on altı. Onların faulü on dört. Toplam dört sarı kart. Artık son şanslar. Rakibimiz yükleniyor ikinci gol için. Biz ikinci yarıda bir pozisyon bulamadık. Görüntüye gelmedi. İkinci yarıda zaten görüntüye gelen iki pozisyondan ikisi de Mainz adınaydı. Birini gol yaptılar. Şimdi orta yapıldı içeriye. Kaleci Mayer çıktı ve aldı topu. Bir uzun top. Yine orta sahada Mainz'a bir atak şansı daha. Wellington kapamadı topu. Şimdi bir uzun top. Ceza alanı içerisi vuruş ve gol geldi. doksan artı ikinci dakikada Mayrleb, Joseph Mayrleb Mainz adına ikinci golü attı. Bu uzun top. Görüyorsunuz. Dar açı. Kalecimiz bugün kötüydü. Bunu hanesine bir eksi olarak yazıp Şampiyonlar Ligi'nde diğer kalecimize şans vereceğiz. Rotasyon açısından rahatız. Şimdi Benzia götürüyor topu ve maç bitti. Maçı kırk dakikada bitirdik. İlerliyoruz arkadaşlar. Videomuz on sekizinci dakikasında. Maccabi maçına kadar ilerleyelim, zaman kaybetmeyelim. Maccabi maçında diğer videomuza, sonraki videomuza Ekleriz. Basın toplantısına yine asistanımızı yollayalım. on beş maçtır yenilmiyormuşuz. Mainz karşısındaki galibiyetimizle serimiz on beş maça çıkmış. üç gün sonra Maccabi deplasmanına gideceğiz İsrail'e. Oradan da rahat bir galibiyet almayı hedefliyoruz. Şampiyonlar Ligi C grubunda yine hedefimiz her sezon olduğu gibi, tabii geliştikten sonraki her sezon olduğu gibi gruplardan rahat bir şekilde çıkmak. Sonraki turlara bakacağız. Bayern Münih iki bir kazanmış, deplasmanda Schalke'yi yenmiş. Bu bizim için iyi bir haber olmadı tabii. Kaybetmeleri bizim işimize gelirdi. Bu arada Carrasco iyileşmiş. Birkaç hafta sonra tekrar sakatlanır. Problem yok arkadaşlar. Oyuncumuz bu şekilde. Fakat rotasyon oyuncularımız onun yokluğunu aratmıyorlar bizim için, bizim takımımızda. Dos Santos benim ilk aldığım oyuncu. Werder Bremen kariyerimde. Bakın iki nokta iki milyon euroya tüm paramı vermiştim o ilk sezonda. Almıştım. Verdiği performans otuz beş maçta oynadı. üç gol, üç asist yaptı. Arkadaşlar yedi yirmi birde oynadı. Bu ilk sezon boyunca oynadığı durumdu. Bizim gibi vasat, hatta vasat altı bir takım için çok iyi bir performanstı. Sonrasında on üç milyon euroya satmıştım. İyi de bir kar sağlamıştı bize. Jonathan Dos Santos yine Werder Bremen gibi vasat bir takımda kariyer yapacak olsam veya yapacak olanlar varsa Jonathan Dos Santos arkadaşlar denesinler. Hücumsal anlamda da savunma anlamında da çok faydasını görürsünüz. Bu arada Jerry arkadaşlar bakın şimdi gördüm. Bu oyuncuya bir bakmak istiyorum. Ortak kariyerde gol kralı olduktan sonra göstermiştim. Vasat bir tak, e, vasat demeyelim de uygun bir fiyata, on milyon euro gibi bir fiyata kapmıştım kimse uyanmadan. Hatta bunu Steam'de sohbet esnasında ortak kariyerdeki rakibim Mehmet Yılmaz'a söyledim. Kimse görmeden kaptım diye. Onda o da farkına varamamıştı oyuncunun. Onun şu anda nasıl olduğuna, iki bin yirmi iki yılında nasıl olduğuna bir bakalım. Merak ettim. Videomuzun son görüntüsü de onun profili olsun.
İsmini yazalım. Alberto Cerri. Bakın bu şekilde profili. Şu andaki bendeki profili, ortak kariyerdeki profili daha iyi. Gelişmemiş fazla. Çok da gol atamamış. Bakalım kimler almış. Parma'dan Milan almış. Herhalde bundan gelişmedi. Çünkü ben de Parma'da gol kralı oldum. Ben üçüncü sezonda falan aldım. Milan kiraya vermiş bazı takımlara. O yüzden gelişimini engellemiş. Şurada bir Tripolis'te yirmi altı gol atmış. Sonra yedi yetmiş beşe bonservis ortaklığı yapmışlar. Bu İtalya'da olan bir şey. Arkadaşlar Alberto Cerri tavsiye ederim. Ben gayet iyi faydalanıyorum. Şu anda ligde de gol krallığında yarışıyor. Ter Stegen. otuz yaşına gelmiş, artık listeden çıkaralım. Real Madrid'e gitmiş. Bunu da ortak kariyerde aldım. Faydalanamadım. Sattım. Bir sezon oynattım Inter'de. Bilmiyorum ya ondandı. Ya onda hata vardı ya ben de bilemiyorum. Siz faydalanabildiniz mi? Fakat çok hata yapıyor. Çok basit goller yiyor. Güzel kurtarışları var. Fakat yediği basit goller beni çileden çıkardı adeta. Sonra sattım. Neyse arkadaşlar, buradan devam edeceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bol F M'li günler diliyorum her zamanki gibi.